Yapayalnız gecelerde anlamaz ki beni kimse.
Ben seni Elif gibi sevdim. Allah'ın bize bahşettiği gibi uzaktan sevdim. Görmeden, tüm yalan, tüm yalan dinleri reddederek seni, seni kendi dinim gibi sevdim. Aldığım abdest gibi tüm kötülüklerden uzak, kendimi, kendimi arındırarak dualarımda gizledim seni, gözyaşlarımda, avuçlarımda sana dair sevdam. Ben seni, ben seni kıyamda sevdim. Vardığım secdede, ellerimi açtım Rabbimden diledim. Ve bir kez daha, ve bir kez daha duamda, ey güzel Allah'ım, seni sevene sevdir beni dedim. Ben seni kıldığım namaz gibi sevdim. Haramsız, günahsız, gözümü başka yere dikmeden, kıblemi kaybetmeden, helaldi gönlün gönlüme, ben seni, ben seni Allah'tan diledim, Allah'ın, Allah'ın rızasıyla sevdim. Ve sonra Rabbime el açıp dedim ki, ne olur Allah'ım, ne olur Allah'ım onsuzluk imtihanım olmasın dedim. Tam şurada, tam şurada, tam şurada, sol yanımda, sol yanımda sakladım. Okuduğum dualarda sana yer ayırdım. Kutsaldın şu gönlüme, kutsaldı dinime ve sen, ve sen amin deme hiç bıkmadığım en güzel dualarımdasın. Korkma. Nerede kiminle olursan ol, avuç içlerime sakladığım duamsın ve Allah şahit olsun, Allah şahit olsun bu sevgiye. Gönül sızım, gönül yaramsın. Gönül yaramsın. Sana Allah'ı hatırlatanı sev, gerisini boş ver.